Fen Lisesi 10. sınıf ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. İkinci derece denklemlerde birinci sorudayız. Bir denklem verilmiş, ikinci dereceden bir bilinmeyen bu denklemde m artı n ifadesinin alabileceği değerleri bulunuz diyor. Şurasının bu durumda 0 olması lazım çünkü burasının olmaması lazım. M kare eksi 4'ümüz 0'dır. Bu durumda m'miz 2'dir ya da m'miz eksi 2'dir. Bunun haricinde ikinci derece denklem olabilmesi için buranın 2 olması lazım. Yani n küp artı 10'umuz 2'dir. Yani n küpümüz bizim eksi 8'dir. N'yi ben ne bulurum? Eksi 2 bulurum. Bana m artı n ifadesinin alabileceği değerler toplamını soruyor. Bu durumda eksi 2 ile 2'yi toplarsam ne yapar? 0 yapar. Eksi 2 ile eksi 2'yi toplarsam ne yapar? Eksi 4 yapar. 0 ve eksi 4 bizim cevabımız. İkinci soruda bir ikinci derecede bilinmeyenli bir denklemimiz yine var. Gerçek sayılar kümesinde bunun çözüm kümesini soruyor. Bunun ikinci derecede denklem olabilmesi için buranın 2 olması lazım. Yani a eksi mutlak a eksi 2'mizin 2 olması lazım. Yani a eksi 2 2 ya da a eksi 2'miz bizim eksi 2 olması lazım. Buradan a'yı ben 4 bulurum. Buradan a'yı 0 bulurum. Eğer 4 bulursam burası x kare artı 4x eksi 4 eşittir 0 olacak. Eğer 0 bulursam burası x kare eksi 4 eşittir 0 olacak. Şurayı bulmak kolay. X eksi 2'ye x artı 2 eşittir 0'dır. O zaman köklerin bir tanesi 2'dir. Diğeri nedir? Eksi 2'dir. Buraya bakalım. Burayı delta ile bulacağım. Deltamız bizim neydi? B'nin karesi eksi 4ac idi. Yani 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 4 olacak. Burası da ne yapar? 32 yapar. Yani kök deltamız bizim kök 32 16 çarpı 2 yani 4 kök 2 yapar. O zaman köklerimiz birinci ve ikinci köklerimiz nedir? Eksi 4 eksi 4 kök 2 bölü 2 kere 1 2'dir. Yani eksi artı eksi 2 eksi artı 2 kök 2 yapar köklerimiz. Yani biri eksi 2 eksi 2 kök 2, diğeri eksi 2 artı 2 kök 2. Yani 1, 2, 3 ve 4, 4 tane çözüm kümemizin 4 elemanı bulmuş olduk. Üçüncü soruda denkleminin bir kökü x eşittir eksi 3 olduğuna göre m değerini bulun demiş. O zaman ben x yerine kaç yazacağım? Eksi 3 yazacağım. Eksi 2 çarpı eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3 artı m artı 2 eşittir 0 olacak. Yani eksi 18 artı 9 artı m artı 2 eşittir 0 olacak. M'yi buradan 7 bulacağım. Dördüncü sorumuzda denklemimiz var. Bu denklemin bir kökü ne? M artı 1 demiş. Buna göre m değerini bulunuz. Bu durumda denklemin içerisinde her x gördüğüm yere m artı 1 yazacağım. Yani m artı 1'in karesi eksi m eksi 1 çarpı m artı 1 artı m eksi 11 eşittir 0 olacak. Şurada yerim benim nedir? M kare eksi 1'dir. Şu m artı 1'in karesini açıyorum. M'nin karesi artı 2m artı 1'dir. Eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi m kare artı 1 artı m eksi 11 eşittir 0 oldu. Şunlar birbirini götürdü. 3m eksi 9 eşittir 0 oldu. M'yi kaç bulurum? 3 bulurum.
Beşinci sorumuzda bize denklemini gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini soruyor. Ben bunun çarpanlarına 2x'e x, burayı artı 1'e eksi 9 diye yazdım. Sağlıyor mu? Artı 2x etti, eksi 9x etti, eksi 7x'i sağladı. Yazarken çapraz yazacağım. Yani 2x eksi 9, 2x eksi 9 çarpı x artı 1 eşittir 0'dır. Buradan x eşittir 9 bölü 2'dir. X eşittir eksi 1'dir. Çözüm kümemiz bunlar. 6. soruda bize yine çözüm kümesini soruyor. Ben bu durumda yine bu çarpanlarını yazıyorum. 5x'e x yazdım. Eksi 1'e eksi 6 yazdım. Eksi 5x, eksi 6x, eksi 11x sağladı. Yazarken ters yazacağım. 5x eksi 6'ya x eksi 1 yazacağım. Yani x'im 6 bölü 5 olacak. X'im 1 edecek. 7. soruda bize denklemini gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulun diyor. Bu durumda ben yine çarpanlara ayırırken daha şık bir çarpanlara ayırma yazacağım. A eksi 2b x'e burası a artı 2bx. Burası artı 2'ye artı 2 sağlıyor mu yukarıdaki 4ax değerini? 2 çarpı a eksi 2bx. Burayı çarptım. 2 çarpı a artı 2bx. Topladığım zaman bunlar birbirini götür. 4ax kalır. Evet, sağlıyor. O zaman çarpanlarımızı yazalım artık. A eksi 2bx çapraz yazacağım. Artı 2 çarpı a artı 2b 2bx artı 2. Pekala. Eşittir 0. Şimdi köklerimizi yazalım. Buradaki kökümüzü yazıyoruz. Burası nedir? Eksi 2 bölü a eksi 2b. Buradaki kökümüzü yazıyoruz. Eksi 2 bölü a artı 2b. Çözüm kümemizi de böylece bulmuş olduk. 8. soruda bize diyor ki denkleminin farklı iki gerçek kökü varsa bu durumda delta büyük 0 demek. Yani b'nin karesi eksi 4ac büyük 0 demek. Ama şurayı ilk önce şöyle bir yazalım. Şu eksilerden kurtulalım, daha rahat işlem yapalım. 2a artı 1x artı 9. Şimdi başlayalım. Ne demiştik? B'nin karesi eksi 4ac büyük 0. Yani 2a eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 büyük 0. Yani 2a eksi 1'in karesi eksi 36 büyük 0. Bu durumda 2a eksi 1 eksi 6 a kare eksi b kareden düşünün. 2a eksi 1 artı 6 büyük 0. Buradan 2a eksi 7, buradan 2a artı 5 büyük 0. Köklerimiz nedir burada? 7 bölü 2'ye eksi 5 bölü 2'dir. Bunları yazdığımız zaman eksi 5 bölü 2'ye 7 bölü 2 idi. İşaretimiz ne? Artı eksi artı. Bize diyor ki değer aralığını bulunuz diyor. Yani eksi 5 bölü 2'den ufak olan ve 7 bölü 2'den büyük olan değerler yazayım. Eksi sonsuzdan eksi 5 bölü 2'ye birleşim 7 bölü 2'den artı sonsuza bizim çözüm kümemizi verecek. 9. soruya baktığımız zaman bu denklemin iki tane gerçel kökünün olduğunu bize söylüyor. İki tane gerçel kökünü Bulabilmek için benim yine delta'ya ihtiyacım var. Delta büyük 0 diyeceğim. B'nin karesi yani eksi 6 kök 2'nin karesi b kare eksi 4 çarpı 1 çarpı a artı 1 b kare eksi 4ac idi. Bu da büyük 0 olacaktı. Bu durumda burası 72 büyük. 4 tane mutlak a artı 1 olur. Yani mutlak a artı 1 değerim benim kaçtan ufak olur? 18'den ufak olur. A artı 1 değerim 18 ile eksi 18 arasında. Biri diğer tarafa götürürsem burada 17 olur. Burada eksi 19 olur. O zaman çözüm kümem eksi 19 ile 7 arasında. 10. soruda denklemin gerçek kökü yoksa yani delta küçük sıfırsa yani b'nin karesi eksi 4ac küçük sıfırsa bu durumda 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı a artı 3 küçük 0 demektir. Yani 16 küçük 4 çarpı a artı 3 demektir. Yani a artı 3'ümüz bizim 4'ten büyük demektir. A'mız bizim 1'den büyük demektir. Çözüm kümemiz 1'e sonsuz etti. 11. soruda denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bu durumda şunu bize soruyor. Burada ben kökleri bulmaya çalışayım. Ne olacak? 7x'e x olacak ve artı 1'e eksi 3 olacak. Sağlıyor mu? Artı 7x eksi 3x sağladı. Kökleri yazarken ters yazacağım. Dolayısıyla birinci kökümüz 3 bölü 7 edecek. Diğer kökümüz ise eksi 1 edecek. Şimdi köklerden hangisini büyük alacağım? Hangisini x1'i büyük alacağım? 3 bölü 7 tamam. O zaman yazıyorum 4 çarpı 3 bölü 7 artı 3 çarpı eksi 1 yani 12 bölü 7 eksi 21 bölü 7. Bu da ne oldu? Eksi 9 bölü 7 oldu. 12. soruda denkleminin kökleri ve m ve n'dir. Bu durumda m ve n'yi yerleştirdiğimde burası ne yapar? M kare eksi m eksi 2 eşittir 0'dır. Yani burası m kare eksi 8 eşittir. Eksi 8m eşittir 2'dir. Aynısını n için yapalım. Çünkü köklerinden bir tanesi de oydu. N kare eksi 8n eksi 2 eşittir 0. N kare eksi 8n eşittir 2. Bakalım bunlar işe yarayacak mı? Şu m kare eksi 8m biraz önce bulmuştuk 2 idi. 2 çarpı 4n eksi n kareydi. Yani 8n eksi n kare olur. N kare eksi 8n 2 olduğuna göre 8n eksi n kare ne yapar? Eksi 2 yapar. Cevabımız da eksi 2. 13. soruda bize bir denklem var. Yine köklerinden birini x1 olduğunu söylemiş. Şunu bulun diyor. Paydalarını eşitleyelim burada. X1'in karesi artı 1 bölü x1 eder. Şurada x1 yazalım. X1'in karesi eksi 5 x1 artı 1 eşittir 0 eder. Eksi 5x1'i sağ tarafa at. X1'in karesi artı 1 eşittir 5x1 eder. Buraya 5x1 yazdım. Buraya da x1 yazdım. Bunlar birbirini sadeleştir. Cevabımız 5 eder. 14. soru denkleminden kökünü birini vermiş. Bu durumda aşağıyı bulun diyor. Burayı şöyle yazacağım. X1'in karesi eksi 2x1 eksi 5 eşittir 0. Hatta şu ikisini sağ tarafa atacağım. X1'in karesi yerine 2x1 artı 5 yazacağım. Şimdi şuradan devam edelim. X1'in karesi yerine ne yazdım? 2x1 artı 5 yazdım. Burası eksi 5x1 artı 4'tür. Şuranın yerine yine 2x1 artı 5 yazacağım. Artı x1 eksi 2'dir. Burayı biraz topladığım zaman ne yapar? 9 eksi 3x1 yapar. Burayı düzenli hale getirdiğim zaman 3x1 artı 3 yapar. Şu 3'lerin ortak parantezini alalım. Burası 3 eksi x1'dir. Burada da 3 ortak parantezini alalım. X1 artı 1'dir. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradaki 3 ile 3'ü başa yazayım, bir 9 olsun. Şununla da şunu çarpayım. İkisini çarptığım zaman 3x1 artı 3 eksi x1'in karesi eksi x1 yapar. 9'u yazayım. Şimdi 3x1, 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 şurası ne kaldı? 2x1 kaldı. Orayı bir yazıyorum. 2x1 kaldı. Şununla şu. 2x1 kaldı. Şurası da 3'tü. Eksi x1'in karesi yerine bunu yazacağım. Yani eksi 2x1. Eksi 5 yazacağım. Şimdi şununla şu birbirini götürdü. Burası ne oldu? Eksi 2 oldu. 9 ile eksi 2'yi çarpınca ne buldum? Eksi 18 buldum. 15. sorumuzda bize x üzeri 4 artı 15x eksi 13 ifadesini soruyor. Ben burayı şöyle yazayım. Şu da yazmak daha kolay. Tamam. Burası x karenin karesi artı 15x eksi 13. X kare yerine ne yazacağım? 7 eksi x'in karesi artı 15x eksi 13 yazacağım. 7 eksi x'i de nasıl yazdım? 49 eksi 14x artı x kare artı 15x eksi 13 yazdım. Bu durumda şurası x karenin yerine yine ne yazabilirim ben? Yukarıdan 7 eksi x'i yazdım. 49 eksi 14x artı 7 eksi x artı 15x eksi 13. Eksi 14x eksi 15x bunlar birbirini götürdü. 49'da 7'yi topladım 56. 13 çıkarttım. Ne buldum? 43'ü cevap olarak bulmuş oldum.